Gündem T V'den hepinize merhabalar. Bugün trambolin milli jimnastik takımımız hazırlıklarını Bolu'da sürdürüyor. Biz de sizler için bu hazırlıklara konuk olduk. Yanımda takım kaptanı Gürkan Mutlu var. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba, teşekkür ederim. Ee, ben Gürkan Mutlu. iki bin üç yılında jimnastiğe başladım. Ee, iki bin altı iki bin yedi yıllarında trambolin jimnastiğe yöneldim. otuz yaşındayım, İzmir doğumluyum. Ee, evliyim aynı zamanda. Bu branşı devam eden, e, şu andaki büyükler seviyesinde, e, en büyük sporcu benim şu anda burada. Ee, bu branşın ilk sporcularından bir tanesiyim. Şu anda da gördüğünüz gibi kampımız devam ediyor. Bolu'dayız. Hazırlıklarımızı burada sürdürüyoruz. Böyle.
Ee, kaç yıldır bu sporu yapıyorsun ve bize kısaca başarılarından ve madalyalarından bahsedebilir misin?
Tabii ki. Ee, iki bin üçte ilk başta jimnastiğe başladım. Ancak, e, ondan sonra bir dört beş yıl yaptıktan sonra artistik jimnastik branşını, oradan sonra yeni açılan trambolin jimnastik branşına yöneldim. Ee, iki bin sekizde ilk defa milli oldum. Ee, Türkiye'ye ilk altın madalyayı kazandırdım. Ee, aslında trambolin jimnastikle ilgili birçok, e, ilki ben gerçekleştirdim diyebilirim. Yani bu branşın lokomotiflerinden bir tanesiyim. Ee, Avrupa ve Dünya şampiyonlarına ilk kez, e, temsil eden ilk Türk sporcuyum jimnastikte. Aynı zamanda Avrupa oyunlarına kota aldım. Avrupa şampiyonalarında final yapan, Dünya kupalarında final yapan ilk sporculardan bir tanesiyim. Ee, yaklaşık iki bin sekizden bu yana hala aktif olarak milli takımda boy gösteriyorum.
Hangi, şu an Bolu kampında hangi yarışmaya hazırlanıyorsunuz ve, e, birçok başarıya imza attın, sıradaki hedeflerin neler?
Şu anda Bolu'da, e, kampımız devam ediyor. Burası, e, artık bizim son şanslarımızdan bir tanesi diyebilirim. Çünkü buradan, e, buradan sonra bir yarışmaya daha gideceğiz. E, Bakü ve Almanya olarak iki yarışmamız var. Bu yarışmalar bizim için şöyle önem taşıyor. Bu sene olimpiyat senesi. Olimpiyata seçme niteliği taşıyor bu yarışmalar bizim için. Ee, geçenki dönemde iki tane Dünya Kupamız maalesef öyle çok başarılı geçmedi bizim için. İstediğimiz sonuçları elde edemedik. O yüzden bu kalan son iki tanesinde bütün enerjimizi sarf edip en iyi şekilde puan alıp olimpiyatlara kota almak istiyoruz. Yani amacımız bu.
Bolu şehrini gezdin mi? Şehri beğendin mi? Bolu hakkında düşüncelerini de merak ediyorum açıkçası.
Bolu'yu, Bolu'yu ayrıca çok seviyorum. Şöyle çok seviyorum. Tabii biz, e, burası Bolu zaten bir jimnastik kenti. E, rahmetli Murat Canbaş'ın da ismini taşıyor salonumuz. Burası da yeni yapılan trambolin jimnastik salonu. E, jimnastik burada çok geliştiği için zaten biz de Bolu'ya çok sık geliyoruz. E, aynı zamanda buradaki arkadaşlarımızla da her zaman görüşüyoruz, kontak halindeyiz. Tabii ki de Bolu'nun birçok yerini gezdim. Abant olsun, Gölköy olsun, Gölcük olsun, bütün yerlerini gayet iyi biliyoruz. Yani Bolu'yu zaten sevmemek mümkün değil. Doğası, şehrin güzelliği olmaktansa zaten bizim için en iyi, en güzel şeyler. Hazırlık kampımızda yani burada bizim için buradaki imkanlar, e, çok daha verimli. Hem havasından dolayı hem de mevsiminden dolayı biz devamlı Bolu'yu tercih ediyoruz.
Takımın kaptanısın.
Bunun hakkında bir soru soracağım. Öncelikle takım kaptanı olmak nasıl bir duygu, sana ekstra nasıl bir sorumluluk getiriyor, zor oluyor mu ve bunun yanında kamp ortamı nasıl geçiyor? Bunlar hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
Şimdi tabii takım kaptanı olmak kolay değil. Biz de e, birçok yani küçüklüğümüzden abilerimizden örnek alarak bazı şeyleri e, öğrendik, tecrübe ettik. Tabii ki kamplara gidip geldikçe bu e, artık kaptanlığı yavaş yavaş öğrenmeye başlıyorsunuz. Kaptanlık tabii ki yani çok büyük bir e, sorumluluk değil aslında. Sadece mevcut durumu iyi yönetebilmek, yani arkadaşların içerisinde bir ekip ortamı oluşturabilmek, bir takım olabilmek önemli olan. Çünkü biz aynı zamanda ne kadar bireysel yarışsak da e, bir takımız, ülkemizi temsil ediyoruz. Aynı zamanda takım yarışmalarına da gidiyoruz. Yani daha önceden birçok arkadaşımızla beraber takım yarışmalarında da boy gösterdik. Bolu'dan bir sürü e, sporcu arkadaşlarımız vardı. Şimdi artık onlar e, bıraktılar. E, Doğukan Büyükarslan, Mert Gürer, onlar bizim e, büyüklerde benimle beraber takım yarıştılar. Aynı zamanda Muhammed Emin Duman vardı. Arkadaşlarımızın hepsi Bolu'dan çıkma ve milli takım seviyelerine gelmiş sporcular. Biz tabii dediğim gibi bu bir ekip işi. Önemli olan sorumluluğu alabilmek. Bu şekilde.
Peki sosyal hayatında neler yapıyorsun? Spor yapmadığın zamanlar nasıl vakit geçirmeyi seviyorsun?
Şöyle, e, ben artık evliyim. <laughs> Evli bir <laughs> evli bir adam olduğum için tabii ki daha çok vakti tabii ki daha çok vakti eşimle geçiriyorum. E, aynı zamanda. Ama tabii yani bu e, sadece tüm vaktimizi buraya verdiğimiz bir yani şey değil yani. Tabii ki de dışarıda bir hayatımız var. Dışarıdaki hayatımıza da aynı zamanda önem veriyoruz. Çünkü burası bizim işimiz ama her şeyi buraya odaklamak doğru bir şey değil yani. Bu sporcu arkadaşlara da örnek olsun aynı zamanda. Tabii ki dışarıdaki hayatınızı belli bir seviyede tutmanız gerekiyor. Yani kafanızı dağıtmanız gerekiyor. Biz de burada mesela Bolu'ya geldikçe buradaki arkadaşlarımızla doğa olsun, doğa etkinlikleri olsun. Bu taraf mesela burada kayak çok iyi mesela oralara gitmeye çalışıyoruz. Kendimizi burada yani nereye gidiyorsak oranın şartlarına göre ne yapabiliyorsak gerek dışarı çıkarak gerek iyi bir yemek yiyerek herhangi bir aktivite yaparak değerlendiriyoruz.
Branşta en uzun süredir yapan sporcu sensin ve şu an en büyük sporcu da sensin. Ee, peki bu nasıl oldu? Seni diğer sporculardan ö- öne çıkaran özelliklerin neler oldu? Bundan bahsedebilir misin biraz?
Tabii şöyle, e, ben bu işe başlarken bu yaşıma kadar yapacağımı tabii ben de tahmin edemezdim. E, ama biraz zaman beni, şartlar beni bu sürece doğru itti. Çünkü trambolin jimnastikte ben ilk sporculardan bir tanesiyim. Önümde hiç örnek alabileceğim biri yoktu. E, hep bir takımım olsun, hep bir ekip arkadaşım olsun çok istedim. Bunun için de çok uğraştım, bekledim aynı zamanda.
Ee, tabii benden sonra gelen arkadaşlar <laughs> benden önce bıraktı. Ben de bunu e, çok anlamlandıramadım. Kimisi sakatlandı, kimisi e, okul hayatını, eğitim hayatını tercih edenler oldu aramızda. Ya ben biraz daha aslında devam etmemin sebebi burada yani birçok ilki başarmış bir sporcu olarak birkaç daha ulaşılan, yani ulaşılması zor bir hedefler yapıp benden sonraki nesile en azından onlara, yani benim yaptıklarımı yapmaları pek yetmeyecek onlara. Beni geçmeleri için daha çok büyük başarılar elde etmeleri gerekecek. Ben de onlara biraz ulaşılması zor bir hedef koymak istedim ki sadece beni örnek almasınlar. Yani hedefleri sadece beni geçmek olmasın. Benden de öteye ilerlesinler. Büyük bir hedefleri olsun diye uğraştım hep. Belki de o yüzden bu yaşıma kadar yaptım.
Senin gibi sporcu olmak isteyen gençlere, bu branşı merak eden gençlere bir önerilerin var mı? Bir tavsiyen var mı? Bir abi tavsiyesi?
Tabii ki öncelikle e, jimnastiği araştırmalarını tavsiye ediyorum. Özellikle de trambolin jimnastiği. Trambolin jimnastik e, bizde pek henüz daha bilinmiyor. Jimnastik tabii ki çok meşhur oldu alınan başarılar sayesinde. Bizim de bunda bir payımız var. Ama trambolin jimnastik şöyle çok zevkli. Zıplayabildiğiniz, havada taklalar atabildiğiniz, eğlenebildiğiniz, antrenman ortamı da çok eğlenceli. Bir o kadar da tehlikeli olmasına rağmen bence çok eğlenceli. Tabii ki de her sporun tehlikeli tarafları var ama bir kendinizi hayal edin. üç dört metre yükseğe sıçrıyorsunuz, saltolar atıyorsunuz, taklalar atıyorsunuz, burgular dönüyorsunuz. Yani bunu yapmayı her çocuk ister. Tabii ki önce bunu e, önemli olan tanıtmak. Merak eden gençlere de söylemek istediğim, e, önce bir jimnastiği araştırsınlar ve gelip mutlaka en yakın jimnastik salonuna gidip orayı bir denesinler. Trambolin jimnastiğe baksınlar, biraz sıçrasınlar. Umarım onlar da sevecektir. Eğer başlayan ve devam etmek isteyen gençlere ne söylemek isterim derler, der, derseniz eğer, bence mutlaka e, uzun süreli, yani spor ve okul hayatını birlikte götürmelerini tavsiye ediyorum. E, özellikle eğitim hayatını, yani şöyle düşünmesin velilerimiz. Yani ben artık işte sporcuyum, okul çok aksıyor veya işte eğitim hayatım çok aksayacak ya da işte sporu bırakmak zorunda kalıyorlar. Böyle bir şey yok. Artık ikisi de bu devirde gayet iyi yürüyebiliyor. Yani bizim yazılım mühendisi olan arkadaşlarımız var. O yüzden e, hiç böyle düşünmesinler. Akademik başarı, başarı elde eden arkadaşlarımız da çok. Mutlaka sporu uzun süreli yapsınlar demek istiyorum yani. Yapabildikleri kadar uzun süre yapsınlar. Özellikle üniversite hayatlarının sonuna kadar.
E, Senin seviyende bir sporcu nasıl besleniyor? Be- beslenme rutinin nasıl oluyor? Neylere dikkat ediyorsun? Ve bu hani sürekli mi böyle besleniyorsun yoksa bu süreç yoruyor mu seni?
Şöyle e, devamlı tabii düzenli beslenmek çok zor bir şey. Yani bu e, dediğim gibi bunu devamlı takip edemezsiniz. Ama biz mesela ekstra kamplarda çok fazla dikkat ediyoruz. Çünkü kamplarda belli bir düzende olmak zorundasınız. E, antrenman yoğunluğu ve hazırlık programınız gereği mutlaka yemeklerinize, yediklerinize, içtiklerinize dikkat etmeniz gerekiyor.
Bunun yanında da mesela ben kendi şehrimde de e, mümkün olduğunca, elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum ve kilomu belli bir kontrol altında tutuyorum. Tabii ki de yardım alıyoruz. E, zaten biz olimpik sporcular e, listesinde yer aldığımız için tabii ki de görüştüğümüz fizyoterapistlerimiz, diyetisyenlerimiz, e, sağlık desteğimiz var. O yüzden daha kolay oluyor bizim için.
Jimnastiği bıraktıktan sonra yaşın da ortaya çıktı. Hiç o kadar <laughs> büyük durmuyorsun ama e, jimnastiği bıraktıktan sonra hedeflerin neler? Hani ne yapmayı düşünüyorsun jimnastiği bıraktıktan sonra?
Şöyle, e, biz zaten şu anda geçen yıl e, iki bin yirmi iki yılında atanmamız gerçekleşti. Gençlik Spor Bakanlığı'nda aynı zamanda ben çalışıyorum. Tabii aktif spor hay-, hayatım devam ettiğimden dolayı mesleğimi şu anda yapamıyorum. Aynı zamanda Gençlik Spor Bakanlığı'nda antrenör olarak görev yapmaktayım. E, bu işi bıraktıktan sonra da olabildiğince jimnastiğin içinde olup, e, benden sonra gelecek arkadaşlara ve sporcuları kendim de yetiştirmek istiyorum. Bütün tecrübelerimi aktarmak istiyorum. İnşallah bir gün, e, biz de buradaki antrenörler gibi, buradaki kendi antrenörlerimiz gibi, teknik ekibimiz gibi biz de bu işe, e, başlarız. Biz de onların olduğu konumlara gelirsek sonuna kadar destek vermek istiyorum. Yani şu anki amacım bu. Zaten, e, kısmetse bu senenin sonuna doğru artık olimpiyattan sonra spor hayatımı noktalamak istiyorum. Bu, bu sene son senem. Önümde yaklaşık iki üç yarışma kaldı diyebilirim. Ee, inşallah sakatlıksız bir şekilde, e, spor kariyerimi bitirip bundan sonraki artık kendi tecrübelerimi aktarmak istiyorum.
Normalde hazırlıklarını İzmir'de sürdürüyorsun. Milli takım kampı için Bolu'ya geldin. Bolu'nun tesis imkanları, fizyoterapi, beslenme, e, kamp yerleri nasıl, tesis imkanları nasıl? Onu biraz öğrenebilir miyiz?
Şimdi Bolu zaten, e, jimnastik dediğiniz zaman akla ilk Bolu geliyor bizim camiamızda. Bolu'daki imkanlar çok iyi olduğu için biz de sık sık kamplarımızı burada yapıyoruz. Çünkü burada, e, kaldığımız otel ve spor salonu arası yirmi metre. Yani buradan çıkıyorsunuz, sabah her şeyiniz hazır, kahvaltınızı yapıyorsunuz, direkt antrenmana geliyorsunuz rahat bir şekilde. Tekrar dönüp ondan sonra öğle aralarında, e, gerek masör gerek fizyoterapist arkadaşlarımıza gidiyoruz, tedavimizi oluyoruz. Yani buradaki imkanları söylemeye gerek yok. Zaten sürekli buraya geldiğimiz için yani buradaki imkanı Türkiye'nin hiçbir yerinde bulamayabilirsiniz. O yüzden Bolu bizim için büyük önem taşıyor. Buradaki de, e, aynı zamanda Gençlik Spor Müdürlerimize, federasyonumuza, bakanlığımıza da bu imkanları sağladıkları için çok teşekkür ediyoruz. Çünkü, e, bu iş maliyetli bir iş. Bu işe yatırım yaptığınız zaman ancak uzun sürelerde size geri dönüş yapılabiliyor. Ancak Bolu da bunu çok güzel çıkardı. Bolu'dan bir sürü şampiyon sporcumuz da çıktı. O yüzden buradaki imkanlar Türkiye'nin neredeyse hiçbir yerinde yok diyebiliriz. Tabii birkaç lokomotif şehir dışında.
Bu yoğun antrenman programında bize vakit ayırdığın için öncelikle Bolu Gündem olarak çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yarışmada da sana başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.